Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere altı kişilik bir paket çekilişi yapmak istiyorum. Katılan ilk kişiye My Melody paketini alacağım. İkinci kişiye Red paketi ve üçüncü kişiye istersen My Melody erkek ya da kız kıyafetini alacağım. Dördüncü kişiye onlu pet pod alacağım. Beşinci kişiye bir tane Claim pet pod alacağım. Sonuncu kişiye de bir tane elmas alacağım. Şimdi biraz da şartlarınızı söyleyeceğim. Ee, birinci şartımız uni falan istemeyeceğim. Çünkü gerek yok. Çünkü kodumu hatırlamıyorum ve videoda da göstermeyi unutmuşum. Kan şartlarımız kanalıma iki ver uni veremediğim için topluluğumda paylaş. Bu kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın.